Merhaba arkadaşlar, ben Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine eğitici ve bilgilendirici bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda böyle gördüğünüz gibi bir apliğimiz var. Bu plastik glop diye geçer bunlar. Bunları genellikle banyolara ve balkonlara kullanırlar. Ara hollere de takanlar oluyorlar. Eğer evinizde boşta bir kablonuz varsa tavana takmak istiyorsanız bu oldukça uygun fiyatlıdır. Bunu kullanabilirsiniz. Tavanınızda şu şekilde sarkan bir duyunuz da varsa bunu da değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu şekilde tavana sabit bir şey takmak isteyebilirsiniz. Ben bugün bunu şu şekilde bir stand hazırladım. Bu stand üstünde uygulamalı bir şekilde nasıl yapmanız gerektiğini adım adım tarif edeceğim. Bu adımları videoları ileriye sarmadan dikkatlice izlerseniz hiçbir tehlikeye maruz kalmadan kolaylıkla evinizdeki işinizi kendiniz yapabilirsiniz bu şekilde. Öncelikle işe başlamadan önce tedbir maksatlı anahtardan kapatmanız yeterli değildir. Sigortamızı da indirmeyi unutmayalım. Evin sigorta genellikle dış kapı girişlerinde üst tarafta toplu bir sigorta vardır. Evin sigortası. Onları kapatalım. Eğer hangi sigortanın buraya kumanda ettiğini bilmiyorsanız evdeki bütün sigortaları dört sekiz tane kaç tane varsa hepsini indirelim, garanti olsun. Sigortamızı indirdik. Şimdi burada elektriğimiz yok. Rahatlıkla bağlayabiliriz. Bunu bağlayacağımız zaman plastiktir, tırnakları vardır, geçmelidir. Sola bir tur çevirdiğiniz zaman tık diye yerinden çıkacaktır. Bu şekilde. İki tane kablomuz vardır. Burada da iki tane bağlantı yeri vardır. Şimdi göstereceğim onları. Daha yakın çekime alalım. Evet, gördüğünüz gibi burada iki adet vidamız vardır. Duyun alt tarafında. Buralara kabloları takacağız. Oldukça kolaydır. Öncelikle kabloların geçeceği yerleri tornavida yardımıyla şu vidalarını bir gevşetelim. Gevşettik. Bakın kablonun geçeceği yerlerimiz açık vaziyette. Şu kabloları şu plastik levhanın herhangi bir yerinden, her taraf plastik olduğu için birçok da delik vardır. Bakın arkasında gördüğünüz gibi size en uygun olan yerinden geçirelim. Şu duyun hemen altında yer vardır. İki tane. Buradan geçirmesi, şurada iki tane yer vardır. Buradan geçirmek daha uygundur. Buradan kablolarımızı geçirelim. Öncelikle duvarımıza bir sabitleyelim bunu. Plastik olduğu için oldukça hafiftir bu. Yani çok fazla delik atmanıza gerek yok. Ben e, iki tane çaprazdan dört tane vida deliği vardır. Çaprazdan iki tane atmanız yeterlidir. Hatta eğer delecek aletiniz yoksa, hani bir matkabınız bir şeyiniz yoksa ortasından bir tane bile atsanız bunu tutacaktır. Gördüğünüz gibi oldukça sağlam oldu. Tutturduktan sonra bu kabloları deliklerine takalım. Vidalayacağımız biraz önce gösterdiğim yerlere.
Bunu taktıktan sonra da şöyle parmağınızla bir kontrol edin ki gevşek kalmasın. Gevşek kaldığı zaman ark yapar. Zamanla duyun bozulmasını, yanmasına neden olurlar. Bağlantı aşaması bitmiştir. Şimdi ampulümüzü takalım. Buna ampul takarken şu şekilde led ampul veya tasarruflu ampul takacaksınız. Eğer normal ampul, halojen ampul takarsanız çok fazla ısındığı için, bunun da her tarafı plastik aksanlı olduğu için çok çabuk erime yapacaktır. Plastiği eritecektir. O yüzden led ampul kullanmaya özen gösterin. Taktık. Tak, taktıktan sonra tehlike arz edecek herhangi bir sıkıntı kalmamıştır. Sigortamızı kaldıralım. Bakın yandı. Anahtardan kontrollerimizi yapalım. Çalışıyor. Dış plastiğini takabiliriz. Dış plastiğinde bakın şurada bir, e, şurada bir, üç tane tırnak vardır. Bakın bu tırnakları plastik aksandaki tırnaklara yerine getirelim. Bakın yerine oturdu. Sağ tarafa doğru yarım tur bakın çok hafif çevirelim. Yerine sabit oturdu. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomuz da bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.